O zaman desene.
Abi.
Bunlar direkt rushlar ha.
Tamam.
Marked a location.
Evet abi ne yazık ki. Bak biri nereye açılmış bak
Ananı
Fatih.
biri gördün mü?
sikeyim. Abi gel beni al. Gel beni al.
Lan nereye gitmiş ya? Ben seni kaldırmıyorum. Ta oraya mı gideceğim? Ata hızlı.
Evet. Gel gel.
Yedi bir daha.
Gelemez.
Adamlar geldi ki.
Gelemez. Korkak onlar bot.
Beni alaydım ben arabadan vururdum onu. Bak. M24'ü almıyor eline amına koyayım. Bu ne lan? Sakin ol.
Ya gittin ön lastiğini patlattın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya Mehmet abi senin arabana şimdi. Arabana da sana da şimdi ya.
Bu ne lan?
Ya sen botsun. Sen adam gibi oynamıyorsun ki sen.
Abi.
Lan lan. Etiyar ayağıma takıldı la. Sola kaçamadım Etiyar senden.
Ben ihtiyara vurmuştum zaten de. Yalnız Cemal Usta'yla şeyimiz çok güzeldi bak.
Etiyar.
İkimizin de mermisi bitti. İkimiz de arabaya bindik o anda amına koyayım. Bir baktım arabada ihtiyar var. Ya. Kafası lan. O be. Bir tane yedi. Cemal Usta'ydı galiba. O Fatih'e bak nereye gitmiş.
Ya gel gel abi. Gel gel abi.
<clears throat>
Sefere gitmesi lazım. Şeyin dibindeler ha. Şu levhanın dibindeler abi. Levha şeyin.
Siktir git ya.
Vurayım mı ihtiyar?
Ha.
Ananı sikeyim.
Etiyar niye yumruk atıyorsun ya?
Zıplamayacaktım be ihtiyar.
Abi ihtiyar adam gibi oynamıyor ki. Korkak herif ya.
Ha, Etiyar sen vurdun yumruğu.
Ben vurdum ben. Ben vurdum seni abi. Amına koyayım nereden attı lan? Başlayacaklar şimdi abi dur. Bunlar bilmiyorum ki çıkmışlar galiba. Evet.
Ananı avradını vurdum lan Enes.
İçeriden vurdum valla.
Ya sen var ya. Sen adam değil. Vallahi ben oynamak istemiyorum abi ya.
Sakin ol, sen de tava, sen de tavaya gelsene abi.
Sikeceğim ya. Ya başlarım tavasına ya.
Abi sinir etti çocuğu ya.
Böyle oyun oynamaz olsun ya.
Çocuğu sinir etti.
Sikeceğim ya.
Barış abi gibi oldu amına koyayım. Hadi be.
Help!
Abi. Abi vurdum bir tane tek yemedi amına. Amına koyayım bana da tavayla geliyor. Bir tane tek yemedi.
Canı yok vur.
Vurdum bir tane Fatih'e ya. Tek yemedi abi.
İkinize de vurduydum lan zaten ben.
Ya.
Marked a location.
Biri burada. Karakter yine. Nasıl ya? Nasıl siktir ya? Ben mi vuruyorum? Adam yemiyor. Ben yiyorum amına. Fatih sağla açıldı. Biri sağla açıldı ama kim açıldı bilmiyorum.
Ana nasıl yedim lan ben buraya gelirken?
Gör ne yakaladım be abi. Ne yakaladım be.
Görünüyor muydu lan oraya Enes?
Görünüyordun, görünüyordun abi. Eğik bir şekilde koşuyordun. Aa Fatih burada. Fatih burada. İyiydi lan.
Help!
Ananı sikeyim. Cemal Usta vurdu lan. Ah be.
Ben bir tane vurdum.
Ne ara vurmuşlar amına koyayım. Abi burası sıkıntı.
Bir tane çaktıydım. Kaç lan oradan. La kaç.
Vay mantığa bak.
Gel beni al.
Bak. Ah ah.
Güzeldi. Güzeldi. Güzeldi.
Bas. Sağa kalktım adam vurdu.
Rushlıyorlar vallahi amına koyayım. Yo biri rushlıyor. Böyle kaldı. Abi ben de kalıp oynayabilir miyim abi?
Lan bu aracı kim koydu buraya? Siktir git. Ya.
Ben de yedim sen de yedin abi. Ne oldu abi?
Aynen.
Efendim? <laughs> Ne oldu abi?
Enes hazır mısın?
Namlu ağzına mı? Hazırım. Abi ben de <laughs> vurdum ya.
Enes abi beni bitirsene.
Bir saniye abicim. Bir saniye bir canım basın.
Enes abi beni bitirir misin?
Vurdum abi. O be. Yeter daha. Yeter daha.
Bitti.